Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Yıldız. Bugün Cep Herkül'ünü gezdirmeye çıkarttık arkadaşlar. Mert kardeşimizin keşiyle karşılaştıracağız. Bakalım ne olacak, biz de merakla bekliyoruz. Gel, Keşo gel. Arkadaşlar bu köpek meydancı bir köpek normalde. Normalde meydancı bir köpek. Hiç daha önce sürü eğitimi falan görmemiş. Mert kardeşimizin köpeği de sürüye giden bir hayvan. Yani çok da beğendiğim bir hayvan. Cep Herkül'ünü biz almadan önce meydanlarda kullanıyorlardı. Şimdi biz de aldık. Eğer alıştırabilirsek sürüye yollayacağız. Alıştıramazsak hayvan, yani alıştıramazsak da damızlık olarak kullanacağız kendisini. Görüyorsunuz. Hırs küpü.
Sürüde kullansan daha iyi olur.
Ayhan abi hırs küpü ya.
Abi orada atarsan şurada
Keş de şu aynısı abi. Keş de daha genç olduğu için kanı kaynıyor köpeğe.
elinden kaçırmıyorsun ha.
Yok yok.
Başkalarına
Ya abi şimdi o köpek bir kere yavru, biliyor musun? Yavru, şimdi bu hayvanın tecrübesi çok. Ona göre. Bu da aslında çocuk ruhu var bu hayvanda ya. Hep sürekli gezmek istiyor yani sürekli.
Aynen ya. Baksana o da nasıl gidiyor.
Evet. Şu anda karşılaşma gerçekleşiyor.
Nerede kaldınız Umut abi ya?
Vallahi ancak gelebildik Mert ya.
Vallahi yollarım gözlerimiz yolda kaldı.
Merhaba.
Merhaba abi.
Sağ olasın, sen nasılsın?
İyi abi. Merhaba abi. Yeni aldığın köpek böyle mi tabii?
Yeni aldığımız meydan.
Merhaba abi.
Merhabalar kardeşim.
Kaç aylık Mert senin?
Benimki 19 aylık falan oldu.
Benimki 8 yaş.
Şaka gibi.
Oğlum biraz daha iyi.
Biraz.
Hey!
Ya.
Asabi köpek.
Tutmamız iyi yaradı Umut abi. Eğer güzel olmasaydı birçok insan olmadı.
He? Bunun zaten şeyi böyle. Hayvanı hep böyle alıştırmışlar.
Ayağını değişik mesela kuyruk olması amalarımız var mı? Yani arkasına yatıyor ya.
Ya bir de evet, Şerkan'daki şeyi bunda bekleyemeyiz. Bu hayvan sert zaten. Hayvanın doğasında var.
Tabii. Bu hayvanın bir hikayesini anlatabilir misin abi?
Yani bu köpeğin babası Erzurumlu Keleş. Babası Makedonyan Bin liraya satılmış. Oğlu da babası gibi zaten meydanlarda kullanmış.
Diyor ki
Gel oğlum.
sanki sen
Tamam tamam tamam.
Az ama bir çay da.
Bunların hiç şakası yok Mert. Bu direkt yani bunlarda geri vites yok.
Aynen Tamam. Bunun affı olmadım tabi.
Yok.
Bunun bir hikayesini anlatamam tabi.
Sen benim Ha?
Hikayesini anlatamam.
Aramadı.
Sakin.
Hadi. Gel buraya oğlum.
Tamam tamam tamam.
Tamam oğlum.
Tamam.
Evet tamam. Arkadaş lan yabancı değil.
Tamam.
Bakalım mı? Şimdi bu Şerkan yani Anadolu çoban köpeği olduğu için Pomeranian'a göre biraz daha hırslı.
Sussunlar abi sonra konuşalım ya.
Evet, sıkıntı yok.
Dur. Hiç hemen şimdi.
Tamam tamam. Dur. Tamam Ateş. Sen de durdurdun. Kırmızıya bas dur.
Şimdi arkadaşlar köpekleri bağladık. İkisini de karşılıklı. Önce öyle olmuyordu.
Zapt edemedik ya.
Az kalsın elimi kesti zaten. Az kalsın boğuşacaklardı. Şimdi tabi anlat bakalım bu köpek hikayesi.
Mert bu Erzurumlu Keleş'in oğlu.
Bayağıdır bahsediyorsun bundan.
Bu Keleş de Makedonya'ya satılmış 40 bin liraya. Yani bunların soyu gerçekten dört dörtlük hayvan. Yani karakter yapısı olsun şey. Bunun lakabı da Cep Herkülü. Bayburt tarafında falan Cep Herkülü diye biliniyor. Yani kurt küpü ya. 8 yaşında ben bunun gençliğini düşünemiyorum yani.
Acayip ya. Evet.
Şimdiden böyleyse görüyorum zapt edemiyoruz köpeği.
Aynen. Meydan köpeği abi bu.
Ya bunun meydan için zaten babası da meydancıymış. Bu da meydancı. Ben damızlık olarak aldım. Ama hayvanlarıma alışırsa hayvanlara da götüreceğim ama.
Ya şu anda yani o başını çok arttır abi öyle.
Ya ne yapalım?
Yani mesela bundan yavru alınır bence.
Zaten biz ilk etapta yavru için aldık. Damızlık amaçlı aldık.
Mesela şu anda köpek zaten karakteri oturmuş. Ondan sonra sürüye götürürsen büyük ihtimalle başına olay çıkar.
Çiftlikte bile salamıyorum.
Aynen.
Benim erkek köpek de ters düşüyor.
Saldırıyor değil mi?
Bir kere saldık. O da daha huyunu suyunu tam bilmedik. Gittik köydeki köpekleri iki taneyi boğmuş. Millet şikayetçi oldu. O yüzden salamıyoruz da.
Böyle köpekleri yani bu yaştan sonra sürüye götüremez. Ne yaparsın? Yavru alırsın, yavru yetiştirirsin.
Çok hırslı ya. Hayvan var ya böyle. Aslında karakteri sanki daha bir yaşında gibi.
Şöyle bir de vücutta çok orantılı böyle.
Aynen. Çok ufak yani 75 santim falan boyu. Zaten lakabı da öyle cep Herkülü ama yani orantısız bir güç var hayvanda.
Ama orantı çok acayip orantılı. Yani vücudu keşten büyük. Yani kalıbı var ya.
Orantısız bir güç var yani hayvan acayip güçlü bir hayvan. Yani onu zinciri eline aldığında daha iyi hissedebilirsin. Damızlık olarak kullanacağız Mert, bakalım. Yani bununla Şerkan'ın Keş'in dost olma gibi bir olasılığı sıfır.
Dişleri falan. Aynen bunlar çünkü köpek bir de alışmış.
Çünkü kendi çiftliğimdeki Şerkan'la da alıştıramadık yani.
Köpek sürekli ona adapte olmuş abi. Mesela nasıl bırakamazsan girişiyor hemen.
Aynen. Karakteri o.
Mesela arabayı yanaşıyoruz, Mert kendisi geliyor hemen bagaja biniyor.
Boğuşa gireceğini zannediyor.
Seviniyor aynen, boğuşa götüreceğimizi sanıyor hayvan. Zaten indirir indirmez de hemen arıyor yani nerede acaba?
Yani biz de öyle zannetti herhalde.
Hep öyle alıştırmışlar ya.
Arkadaşlar biz kesinlikle köpek boğuşuna karşıyız yani. Biz sürekli köpeklerimizi sürüye götürüyoruz. İşte hayvanlarımızı koruma amacıyla. Ama böyle köpeklerden yavru alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı tabii?
Ya tabii şimdi bu hayvan küçükken sürüye gitseydi sürüye de alışır.
Yani bu köpekler para karşılığında dövüştürmesi, bahisli şekilde dövüşmesine ben karşıyım yani.
Tabii biz karşıyız. Biz de karşıyız.
Yani köpek
Zaten şöyle bir şey var. Yani sen bu köpekle özdeşleştiğin zaman bir tane diş yarası bile insanın canını yakıyor.
yani
Bak buraya sana domuz vurmuştu. Yani hayvan 2-3 gün moralimiz bozuktu. Bak burasına domuz vurmuştu. Domuzu da bilmediğinden dolayı. Hayvan domuzu bilmiyor. Domuzu da belki köpek sandı. Bizim çoban salmış. Sürü bizim ahırın oradan geçerken. Salmış direkt gitmiş içine girmiş aynı köpeğe dalar gibi.
cesur bir köpek ya. Yani köpeğin insan için değil de köpek kendi için dövüşmesi.
Yalan yani.
Köpek nasıl lider olmak ister ya dişi olur, et olur. Orada boğuşabilir ama bahisli bir şekilde yani para karşılığında boğuşmasına karşıyım yani.
Aynen. Aynen. Ya şimdi o doğal döngü ona karşı ama şimdi biz de karşıyız buna.
Bir yaralı yaralı boğuşturmasına karşıyım. Mesela orada en nefret ettiğim şey.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel gerçekten. Cesur. Acayip inşallah yavrular da güzel olur.
Yavrusu Escobar işte bendeki şimdiki Escobar yavru bunun yavrusu.
Bu yavru bunun ne?
Yavrusu da çok cesur. Ha, geçen sen gördün köpekler dövüştü ortaya girdi.
Bu Karadeniz. Aynen.
Yani o yavrunun yani bu kadar cesur olacağını hiç düşünmemiştim. Ayhan abi de bazen salıyor gezdirmeye götürüyor. Ayhan abi çekip götürüyor aslında.
Bir defa kilitlenmiş yani hiç şey yok.
Aynen.
Aynen. Hedefli şey yok.
Ya zaten bunların temel özelliği o. Meydancı köpek gözüne kestirdim iş bitmiştir.
Boynu boyuna baksana ayı gibi ya. Bir de omuz boyu bakıyor ya.
Ya ben şunun gençliğini çok merak ediyorum. Acaba gençken nasılmış?
98.
Şimdi iki kişi tutamıyoruz köpeği. Acaba gençken nasılmış bu köpek? Onu çok merak ediyorum ya.
Bunu sen buradan aldın değil mi abi?
Buradan arkadaşımdan sahiplendik.
Babası Makedonya'ya gitmiş.
Ben aynen. Babası da meydancıymış. Satmışlar.
Köpek çünkü şey ya öyle direkt geri gelmez dalar yani hiç affetmez.
Kendi gitti doladı. Gel.
Ya Mert şimdi
Şakası yok yani.
Keş.
bizim fazla meydanla falan işimiz olmadığı için yani aslında sürüde aradığım köpek bu değil. Ama bundan çıkan yavruları sürüye gider.
Aynen yavru yetiştirsen.
Yani bundan çıkan yavru sürüye aynen.
Ya bunu sürüye götürsen başına bela alırsın.
Yani çok sıkıntı yaşarız.
İnsanlarla.
Elimiz olan
Ama bunu yavru yetiştirebilirsen gerçekten üç köpek çıkar.
Şey diğer taraftan aç. Umut.
oradan açamayız.
Çok hırslı ya dolabı biraz.
Dur.
Tamam.
Şeyin
Abi bir durdur hele.
Mert aslında benim beğendiğim köpek tarzı senin köpeğin. Yani meydancı, yani biz hayvancılık yaptığımız için bizim aradığımız özellikler birebir bu köpekte var. Geçen hatta bir canlı yayında da bu köpeğin aynen kurtçu olmadığını söylemişler de.
Orada kurt olmadı. Ortaya çıktı abi.
Yani o söyleyen adam nasıl köpek bakıyor kapısında ben hayret ediyorum. Yani bu köpek daha ne yapsın? Yarım saat 40 dakika.
Mesela aynen köpek ağır bir köpek. Yani kangal olduğunu tek iddia etmiyorum.
Şimdi bak bunun arka basarları da biraz problemli zaten hayvanın.
Aynen.
Bak o halde 40 dakika kurt izinde kurdu kovalıyor. Değil mi?
Tabii.
Çıkartmak için.
Bir de o kadar yaklaşıyor.
Çıkartıyor. Aynen yarım saat 40 dakikada peşine koşuyor köpek. Daha ne yapabilir yani? Ben de zaten altına yorum yazdım, dedim turbo takarız bir dahaki sefere yetişsin, ne yapayım yani.
Aynen öyle yani. Kurtçu değilmiş abi.
Ya millet,
Canlı yayında belli oldu. O kadar.
ya Mert şöyle bir şey var. Çok bilinçsiz köpekçi insanlar var. Yani bizi köpekçilikten de soğutuyorlar. Ben sana açık söyleyeyim.
Aynen öyle.
Ha
Yani bir onların köpekleri iyi yani.
şimdi mesela köpeği görüyorsun.
Başka köpek yok.
Bu köpeği ben salsam gidip kurdu yakalayamaz. Ha yakalasa işini bitirir. Ben sana söyleyeyim yani.
Aynen yakalasa bırakmaz. Bunu ne? Yakalayamaz mesela. Keş de yakalayamaz.
Ha ama şimdi bak bir de şöyle bir şey var.
Bu da yakalayamaz.
Acaba bu Keş'in yaptığı hareketi yapıp da gidip kurdu çıkartır mı? Bir de o var.
Ya da o köpekler çıkartılır mesela.
İşte.
Bir.
Yani adamlar bilinçsizce herkes yorum yapıyor. Ben daha önceki videolarımda da söyledim. Ya bir adamın köpeği iyiyse hakkını vereceksin kardeşim.
Yiğidi öldü ki.
Yani sen ne üstüne karalama atıyorsun, bilmem ne
Tamam gel.
Gel, hadi şöyle.
yapıyorsun. Kendisi de, ben onun videolarını da izledim. Kendisi de kurdu götürmüş salmış oraya. Köpekleri kısırıyor. Köpekler silkeledi. Dünyada onlardan iyi kurtçu yokmuş. Ya böyle bir mantık olabilir mi?
Aynen.
İddia ediyorum. Buradan da iddia ediyorum. Kurdu getirin, benim köpeğim de meydancı. Eğer tek seferde binmezse o adama köpeğimi veririm, alsın gitsin.
Aynen öyle. Yani
Yani bindiği zaman bu kurtçu mu oluyor?
hayır.
Yok.
Yani şimdi çok övmeye gerek yok. Mesela ben bir tane köpek alıyorum elime. Keş mesela. Diyorum ki Türkiye'nin en iyi köpeği. Ya sen bir tane alıyorsun diyorsun ki Türkiye'nin en iyi köpeği.
Ya Mert şimdi şöyle bir şey var.
Yani övmeye gerek yok.
Şimdi bak bu köpek zincirde olduğu için hırslı bir köpek. Bu önüne ne gelse dalar.
Tabii.
Bu kurda da dalar. İşte
Ayıya da
Ama mesela
kurt postu getir, ayı postu getir, ayı
zıplar.
3-5 kere
postuna da dalar. Yani köpek çünkü artık çıldırmış yani hayvan.
darbe yiyince önemli olan darbe yedikten sonra ne yaptığını.
Heh, aynen. Şimdi bu köpek hırslı. Kurt postunu getirelim veyahut da kurt leşini getirelim daldığı zaman bu onun kurtçu olduğunu ispat etmiyor ki.
Yani çok yanlış bir yaklaşım ama artık
Yani ispat etmiyor. Ha ben buradan salarım. Eğer gider yarım saat 40 dakika arar, kurdu bulur, çıkartır, kovalarsa o zaman benim gözümde kurtçudur. Yani herkes bilinçsizce yorum yapıyor. Herkes kendi kafasında, yani kim iyi bir boylu postlu köpeği kapısında oldu mu tamam. Benim köpeğim bir numara.
her zaman iyisinin iyisi her zaman vardır.
Aynen, yani herkes karalama yapıyor.
Alçak gönüllü oluyoruz.
Şimdi keş. Biz şimdi keşi doğrusunu ben konuşuyorum. Hani keş hayvan, ben orada gördüğüm hareketler benim gözümde gerçekten ben beklemiyordum şahsen. Bak o kadarını ben de beklemiyordum. Benim gözümde kraldır yani. Ben hayvancılık yaptığım için benim gözümde
Keşin yavruları var mı Ömer?
Ya bana yeterli abi, sürümü koruyor.
keşten üstün köpek yok.
Diğer köpeklere karşı cesur.
Aynen öyle kardeşim. Ha şimdi bu günde 100 tane köpeği boğsa ne fayda yani? Bir de komşularımızla, eş dost akrabayla, sürü sahipleriyle, hepsiyle tartışacağız. İşte moralimiz bozulacak. Veyahut da ha gitti köpekler bir yerine diş attı, yara attı. İnsanın morali bozuluyor biliyor musun ister istemez.
Yani senin işini yarıyorsa, en iyi köpek hangisi görüyorsa en iyi köpek odur yani.
Heh. Şimdi bu köpek benim normalde biz meydana atmadığımız için fazla işimi görmüyordu. Ama damızlık vasfı mükemmel bir köpek.
Ama tabii yavru alabilirsin.
Yani müthiş damızlık yavru altından çıkıyor.
Cesur.
Yani aynen kendisi 75 santim, 85-90 santime yakın enikleri doluyor.
Zamanda çok iyi işler yapmış köpek.
Yani bir de enikleri de karakterli. Öyle sıradan da enik olmuyor.
Kanıtlamış köpek.
Keşin yavruları var mı Ömer?
Yok abi, keşke yavru olduğu için yavru almadım. Yani. Daha yaşına girmedi de işte.
Keşin ben hakkını her zaman veriyorum kardeş. Önünde de arkada da. Yani kurtçu bir köpek. Ha gönül isterdi ki bunun yanında Şerkan o gün olsaydı ikisi yakalar.
O zaman daha ya senin dişlerden biri olsaydı.
Çünkü Şerkan ha, ve bundan sonraki videolarımızda da Mert ne yapalım? Benim dişilerle keşi bir getirip araziye salalım.
Aynen. Drone'la takip.
Aynen drone'la takip ederiz. Bir bakarız. Benim dişiler de acayip iz sürüyor. Geçen ben saldım. Yani iz sürmesi çok güzel.
Drone'la da takip ettim daha iyi olur abi.
Aynen. Şimdi bir de öyle deneriz.
Aynen öyle.
Belki şansımıza kaldırırlarsa o zaman aynen kayıt altına alırız, görürüz ne olacak.
Hemen kayıt altına alırız. Abi 9 tane domuzun da şey, domuz diyor da kanıtlar.
Doğru.
Adam bir video izleyip yani bak bu yaşında iki kutu video izliyor.
Ya kardeşim benim sinirlendiğim nokta izlediği videoda zaten %100 kendini belli ediyor hayvan. Daha ne yapabilir yani ben anlayamıyorum ki. Köpeğin arka basarları da dört dörtlük değil yani.
Abi o kadar uçmasına tabii.
Biraz da aynen biraz da bozukluk var. Bir de artı bu köpek daha hiçbir şey de görmemiş yani. Daha yavru bir köpek yeni yaşına giriyor ekeleşiyor.
Yani daha yavru köpeği büyük köpek şeyleri yüklüyor yani. Bir tek köpek.
Şimdi kendisi de gene diyorum. Kendisi de götürmüş oraya bir posta atmış. Köpekleri buradan salıyor. Köpek yapıştı, tamam benimki kurtçu. Nereye kurtçu kardeşim? Teke teke getir alfa kurdu senin köpeğin bolsun. Göreyim. Var mı? Mümkün mü böyle bir şey? Herkes yani atıp tutan çok oluyor. Ha.
Bir de köpek tek de orada mesela yanında bir.
Kardeşim ben iddia ediyorum. Buradan iddiaya girmek isteyen arkadaşlar varsa gelsin benimle iddialaşsın. Kurt ölüsünü getirsinler leşi. Saldığımda bilmezse bu köpeğin zincirini çözerim alsın gitsin.
Hemen tut dedim direkt
Bitti. Çünkü niye bu hayvan hırslanmış artık? Yani gözü hiçbir şey görmüyor. Ben geçen süs köpeği geldi. Süs köpeğine bile gitti, direkt daldı hayvan. Ben demek ki süs köpeğine dalmaz mesela. Yavrusu var Escobar. Escobar yanına gidiyor. Hemen saldırıyor hayvan. Yani hiçbir şey gözü görmüyor hayvanın. Ama ben Keş'teki özellikleri çok beğeniyorum.
Ya bize yeterli abi.
Yani kardeşim hiç de kafana takma.
Onlar bizim için hiç önemli değil. Onlar kendi yoluna baksın. Aynen öyle.
İnsanlar tabii ki bu işi yapıyorsan eleştiri de olacak.
Kimse yarayamasın yani. Aynen yarayamasın değil mi?
Bunlara da açık olmak lazım ama böyle bilinçsiz eleştiriyi de ben kabul etmiyorum.
Tam insanın zoruna gidiyor yani.
Yani aynı bilinçsiz eleştiriyi kabul etmiyorum.
O açık.
Yoksa eleştirilebilirsin.
Tek köpek kurdu gördü mü?
Zaten bu malın iyiyse eleştirilir.
Aynen.
Kötüyse kimse eleştirmez.
Çoğu köpek tek başına kurdu görünce gitmiyor bile. Azıcık gidiyor 10 metre hemen dönüyor.
Doğru. Ya kardeşim ben sana diyorum, ben canlı şahit olduğum 3 tane köpek kurdu kovaladılar. Gittik yakalamışlar. Kurt göt üstü oturmuş diş atıyor. Hiçbiri yanaşmıyor kurda. Yani yakalamak da bir meziyet değil.
Tazı da yakalıyor.
Sana da tavsiyem bu köpeğin yanına iyi bir dişi, ateşleyici bir dişi koyman lazım.
Aynen. Doğru.
Yani köpeği kör etme bak.
Bunun ağzına dolandı abi bu şey.
Aha, Umut.
Bunun dişlerini bir gösterir misin abi? Dişleri kırık herhalde.
Bir dişi kırık. Dur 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 dur.
Dur. Yeniyor ya kerata. Yani dişleri kırık herhalde. Dişi yok. Hayırlı olsun abi, güzel köpek.
Sağ ol kardeşim.
Güle güle besle.
Aldık inşallah sana da bir yavrusu nasip olur. Yani bunun yavrusunu sen yetiştirsen daha farklı olur hayvan, biliyor musun?
Yetiştirmek de önemli abi ya.
Yetiştirmek zaten çok önemli. Köpeğin kanında olması tabii ki önemli ama aynen yetiştirmek de.
%50 %50 yani. Götür köpeği bir yere bağla, hiç bırakma. Tamam tamam.
Sen şimdi örnek veriyorum. Yavru köpeğin yanında silah atmasan o köpeğin babası silah attı mı domuza gidiyor diye domuza gidiyor.
Tabii genelde bir şey yok.
Yani biraz eğitmek de çok önemli.
Yani %50 %50 şimdi olacak.
Şimdi benim köydeki köpeklerim mesela sürekli yabaniyle iç içe olduğu için doğan yavru da alttan direkt onların karakterine sahip oluyor, biliyor musun?
Keşke köpeğin yanında yetiştirmek.
Şimdi ben bunun yanında Escobar'ı yetiştireyim, meydancı olur.
Tamam. Tabii.
Bunun gibi arabaya geldi mi binsin, Escobar'ı da atayım arabaya. Arabadan indireyim. İşte biraz büyüdüğü zaman bunu köpeğe salayım, koştuğu zaman o da istiyorsan bakacak babam ne yapıyor. Aynı hareketleri yapar, anladın mı?
Doğru, çok doğru.
Ama şimdi bir keşin yanında yetişse keş ne yaparsa onu davranır hayvan.
Yetiştirmek çok önemli. Tamam.
Mesela Şerkan'la bu kadar birbirine zıt değiller.
Aynen.
Orada da o gün dişi yüzünden kavga ettiler. Yoksa normalde kavga etmezler.
Bir daha mesela yana getiririz abi.
Getiririz ya. Ben
Orada var ya köpekler tutmaya bile gerek kalmayacak.
Mert önceliğimiz o dişileri bir getirelim.
Hı?
Dişiler, bende 3-4 tane dişi var. Salarız dişileri, bir de keşi salarız.
Peşinde drone uçururuz.
Aynen drone'u uçururuz, belki kaldırabilirler.
Şu aşağıda yaparız abi.
Veya tabii domuz sürüsü falan denk gelirse bir köpeklerimizi denemiş oluruz. Ondan sonraki karşılaşmada Şerkan'la keşi getir arazide bir salarız, biliyor musun?
Tabii.
Geçen günkü gibi.
Hı?
Şimdi birebir olduğu zaman köpekler kolay kolay birbirine karışmıyor.
Tabii. Ama işte arada bir iki diş olduğu zaman oluyor.
İşte o zaman iş bozuluyor.
Orada bir hata yaptık ama bu sefer öyle bir hata yapmıyoruz.
Şimdi bu köpeği salma şansımız yok. Bununla salarsak saniyede birbirini yerler yani.
Yani imkansız. Anında.
O yüzden bundan sonra yolumuza bakacağız abi.
Yoruldu ha. Ya aslında ben Mert köpeğin bağlı kalmasını da seven bir insan değilim de vallahi mecburiyetten bağlıyoruz.
Sakinleşmiyor ya.
Yoksa yani özgürlük gibisi var mı?
Tabii yapacak bir şey yok. Aynen öyle.
Salacaksın, özgür hayvan özgür yaşasın.
Ama bu hayvanın karakteri oturmuş yani. Bunu da değiştiremez.
Ya yavruları da alttan çıkan yavrular müthiş yavru atıyor. Bununla Escobar'ın kızını eşlemişler işte, bir yavrusu bende. Bir dahaki eşleşmeler de tüm dişileri demeyeyim de kara kırçıl olanları Şerkan'a, diğerlerini de buna çekeceğim. Yani tam Anadolu çoban özelliğini taşıyanları buna çekeceğim. Panter dişileri de Şerkan'a çekeceğim. Şerkan da dört dörtlük bir hayvan. Ayhan abi mesela yabanide sen de kendin de gördün.
Aynen aynen.
Yabanide hayvan tam yani o da sürü köpeği.
Tabii
Sürü.